Ha? Bak şuraya gideceğiz, gel. Ben ok, ok atıyorum. Dümdüz gel, beni takip et. Gel beni takip et. Team Deathmatch bu. Yani direkt Team Death. Takılıyoruz. Öldürüyoruz ya. Bir şey yok. Görev yok. Görüyor musun beni? Neredesin?
Önün arkandayım.
Tamam yürü işte. Sıka sıka ilerleyeceğiz oğlum. Ben ölürsem beni öldüreni öldür. <laughs> Kanımızı yerde koma. Bomba bomba atarken dikkatli ol. Çok sazan olma. Geride kal. Geride kal. Adam var orada. Geldi soldan. Sniper'la ıskaladım şerefsizi. He.
Ben de bir tane aldım, bir tane de beni aldı ama.
Tamam işte okey. Hayatta kalmaya çalış yani kalabildiğin kadar. Ya hadi bir siktir git ya. Hayır evi de açtılar. Çok pusuyor Görkem şerefsizler bu bölümlerde. Çok şey yapma yani, öyle çok ortalıkta takılma. Gir bir yere bekle.
Sen mi koydun ona sniper'la?
Yok. Ateşin nereden geldiğini göremedim. Oğlum sen beni öldürdün lan gerizekalı. Hah.
Seni öldürebiliyor muyum?
Evet.
<laughs> Bak sniper bekliyor orada.
Geliyorlar, karşılar bak.
Sniper bekliyor orada bir tane. <laughs> Öldüreyim mi seni yine?
Öldürme oğlum. Seni atıyor oyundan salak.
<laughs>
Lan adam içeride. Dallama bir de oradan sniper'la bakıyor bana gerizekalı.
Ya buradan niye çıkış yok ya? Yavaş yavaş kontrollü git. Lan cruise missile attı. Saklan bir yere.
Ne, ne demek o?
İşte roket. Missile roket demek. Abi salak mısınız? Beni vuruyorsunuz amına koyayım ya.
Ben vurmadım mesela.
Mavili dal yarrak vurdu.
Ya orospu çocuğunu pusmuş amına.
Ay nereye çıkmış? Allah belasını versin.
Ben de pusacağım yere amına koydum çocuğu. Şimdi vuran maviliği vurayım mı amına koyayım?
Üstte.
<laughs> Lan be. Camdan geliyor bir tanesi ha. Sizin olduğunuz yere camdan girecek bak.
Seni vurdum Görkem.
Sen, sen beni öldürdün amına koyayım.
<laughs> Pardon lan yanlışlıkla oldu.
Gitme gitme oraya, sniper var orospu çocuğunda.
Sikerim onun sniper'ını. Vurdum aldım bile.
Sen mi onu vurdun?
Tabi.
Ne oluyor lan oyuna?
Bir oyun salaklaştı.
Ekran geçiyor sürekli amına.
Bir salaklaştı oyun.
Oyun bozuldu.
Hmm.
Oo, bu ne ya? Bak camdan bakıyor bir orospu çocuğu abi karşımda. Koydu bana sniper'la.
Ben dağıttım, merak etme sen. Şimdi U A V açtım size, görün ipnelere.
Ya senin o ananın amına koyayım, o sniper'ını sikeyim senin ben. Amına kodumun piçi, piç oğlu piç.
Vay şerefsiz.
Ananı sikeceğim senin ben. Sniper'a sokacağım ananı amına.
Ay gitmiş oraya yatmış bekliyor orospu çocuğu ya. Arkandayım. Dikkatli yürü. Bak karşıda adam var.
Gördüm gördüm de amına koyayım, saklanacak yer yok ki.
Şimdi alttakini aldım, bak üsttekini alacağım şimdi. Üsttekini aldım. Bir tane daha aldım.
Senin olduğun yere mi düştü o şey?
Yok karşıma işte o bizim sıktığımız yere bizimkiler attı. Rahatına bak hacı, üç tane köpek gibi serdim. Ah be.
Yapma be.
Aldım hacı.
Ya bu modu hiç sevemedim amına koyayım.
Lan bir alırsan çok zevkli lan.
Sen misin o lazeri takan yine?
Yok.
Helal. Son saniyede attım Esat Enayi. Oynadım hacı. Sen de kötü değilsin lan. beş oğlum işte. Yani beş az ama bu bölüme göre yeminle az değil beş Görkem. Ben çok üç kill'le çıktığımı biliyorum yani.
Sniper'la hiç oynayamadım.
Sniper yapma hacı, şey yap. İşte tüfek ya da ufak handgun yap.
Baksana Phantom yirmi yedi kez ölmüş amına koyayım.
Mal işte.